Bu yumruk, ele bele yumruk değil. Bu demir yumruktur. Bu demir yumrukla düşmenin başını ezirir. Bir bayrak altında birleşmişik biz. Artık Karabağ'dan gelir sesimiz. And içi üç renkli şal bayrağa ve tenin uğruna kalktı ayağa. Demir yumruk Bizim bir yumruk min düşmanı besti, demir yumruğumuz düşmeni ezdi Bizim bir yumruk min düşmanı besti, lay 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 lay. lay. Bu rahip kederi gemi arka Kimi kimi arkada her bir sahede seferber oldu düşmeni mefetti müzeffer ordu üstüme dünyada gelse besti bizim bir yumruk min düşmene besti üstüme dünyada gelse besti bizim

benim bu canım Biz bir öldükse de min doğularık. Kahraman kadınlar merd oğulları Vetensiz bir cihan bize kafestir Bizim bir yumruk min düşmene bestir Vetensiz bir cihan bize kafestir Bizim bir Yok min düşmene bestir. Lay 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 lay.